Herkese merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizlere e, Türk Metal Sendikası MESS'e sunacağı iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi dönemini kapsayacak grup toplu iş sözleşmesi taleplerini açıkladı. Sendikanın Genel Başkanı Pehlivan Uysal Altundağ'ın Ankara'da düzenlenen genişletilmiş Temsilciler Meclisi toplantısında paylaştığı taslak, beklentileri ve olası görüşmeleri sürecindeki parametrelerini ortaya koydu. İşte Türkiye metal e, sektörü ve yüz kırk bini aşkın işçiyi doğrudan ilgilendiren o taslağın detaylarına bakalım. E, sizler de e, ekrandan bakabilirsiniz. Orada görsellerde e, derginin kapağında neler yayınladığını da sizlerle paylaştım. Şimdi Türk Metal Genel Başkanı e, Altundağ yaptığı konuşmada taslağın hazırlanış sürecine dikkat çekti. Haziran ayında başlayan ve tüm şubeleri, temsilcilikleri kapsayan bir dizi toplantının yanı sıra MESS'e bağlı yüz doksan altı iş yerinde çalışan yüz kırk bin yedi yüz yirmi iki üyenin tamamının görüşlerine başvurulduğunu açıkladı. Sendika ayrıca e, bağımsız araştırma şirketlerindeki e, üyeler arasında anket yaptırdığını da duyurdu. Altundağ bu yöntemi dünyada benzeri görülmeyen bir sendika demokrasi or-, e, olarak da nitelendirdi. E, peki Türk Metal'in ortaya koyduğu talepler neler? İşte bu talepler önemli olan sizler için e, yapmış olduğu talepler. E, buralara hep beraber inceleyelim. Neler var, neler yok. Şimdi ücret zammı. Sendikanın en dikkat çekici talebi, e, sözleşmenin ilk e, altı ay için geldi. Buna göre Türk Metal işçilerinin saat ücretlerine bir Eylül iki bin yirmi beş itibarıyla önce yüzde yirmi oranında zam, ardından bu zamlı ücrete seyyanen otuz beş Türk Lirası daha zam yapılmasını talep ediyor. Sendika bu iki talebin ortalama yüzde otuz beş nokta ikilik bir ücret artışına denk geldiğini de açıkladı. Şimdi sonraki dönemlerde, e, neler var? İlk altı aydan sonraki dönemler için ise enflasyon temelli bir formül öngörülüyor. İkinci ve dördüncü altı aylık dönemlerde ise altı aylık enflasyon oranında, üçüncü altı ayda ise enflasyonun üç puan üzerinde zam talep ediliyor. Şimdi sosyal yardımlar da var. Şimdi onlar neler, onlara bakalım. Şimdi sosyal haklara yönelik talep edilen zam oranlar ise oldukça yüksek. Şimdi, e, Ramazan bayramı eğitim ve yakacak yardımlarına yüzde altmış beş, Kurban Bayramı'nda ise yüzde seksen zam yapılması isteniyor. Yine sendika tüm bu sosyal yardım zamlarıyla birlikte ilk altı ay iki toplam ortalama artış yüzde otuz sekiz nokta doksan yediye ulaştığında ifade ediyor. Şimdi yeni hak ve talepler de var. Şimdi taslak ücret artışlarının yanı sıra bir dizi de yeni kazanımlar da gündeme getiriyor. Şimdi bunlar arasında en dikkat çekenler mevcut tamamlayıcı sağlık sigortası kapsamının çalışanların eşlerinin de içerecek şekilde genişletilmesini talep ediyor. Yine ulusal ve dini bayramlarda çalışan işçilere yüzde iki yüz zamlı ücret ödenmesini, yine gece çalışma tazminatı oranının yüzde yirmiye yükseltilmesini, Ayrıca üyelerin birinci derece yakınlarının yatarak tedavisi durumunda ücretli refakat izni hakkında tanınmasını talep ediyor. Ee, şimdi Genel Başkan Altundağ'ın yaptığı konuşmada ise işte önemli olan istemek değil, alabileceğimizin en iyisini alabilmek gibi bir ifadeleri kullanıyor. Şimdi önümüzdeki süreçte bu zorlu bir müzakere dönemi beklentisi olduğunu işaret ediyor. Şimdi Altundağ görüşmelerden çıkacak sonucun anlık olarak üyelere ve kamuoyuna duyuracağını da e, açıkladı. Şimdi metal sektöründe çalışan yüz binlerce işçinin gelecek yılını şey, gelecek iki yılını şekillendirecek olan toplu iş sözleşmesi görüşmeleri hakkında e, işte yakından ben de bakıyorum. E, eğer bilgilerimiz oldukça sizlerle burada paylaşacağım. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.